Hay haya hoş geldiniz. Hayvanlar aleminin yaman hafiyeleri.
Ajan Sam Snow.
Ve Ajan Kit Casey. Hayvan dedektifleri.
Hayvan dedektifleri. Yemek bekleyebilir Kit. Başkan bize yeni bir gizemli vaka verecek.
Fare timi yeni bir gizemli vaka bildirdi. Neler olduğunu bulmak sizin göreviniz.
Bize güvenebilirsiniz başkan.
İyi şanslar ajanlar.
Kalkışa hazırlanın. Hedefe yaklaşılıyor. Biyom.
Biz Hayha'danız. Bir gizemi çözmeye geldik.
Sonra herkes aklını kaçırmaya başladı.
Bu da nedir böyle? Araştırma zamanı.
Sen hayvan uzmanısın. Ben de baş dedektifim. Hay pisi pisi işte bu. Durdurun o yılanı.
Sen de duydun mu?
Bugüne kadarki en büyük gizemli vakamız olabilir. Tüm Hayha ajanlarından destek istiyoruz.
Molly'e yol açın!
Hazırsan hazırım.